Budama yaparken hangi aletleri kullanmalıyım? Öncelikle amatörden profesyonele doğru bir geçiş söz konusu. Burada küçük bahçeler için mutlaka sizde bir tane e, profesyonele yakın, çok ucuz olmayan, el ergonomisine uygun bir budama makası şart. Çünkü akşama kadar kullanacağınız bu alet bileğinize çok ciddi hasarlar verebilir. Sinir sıkışmalarına neden olabilir. O yüzden olabildiğince el ergonomisine uygun, sonra e, keserken bileğinizi zorlamayacak e, ve e, özellikle de e, kesim ağzı e, çabuk körelmeyen budama makaslarını tercih etmenizi tavsiye ederiz. Bu bir budama makası. E, bu budama makasından sonra daha bir ileri aşamadaki profesyonel makine, e, basit akülü şarj makası. Şarj, bu, bu makaslar küçük bahçelerde, çok kalın dalları olmayan bahçelerde gayet ideal. altı saat kadar şarjı idare edebilen bir makina. Bunları kullanmak elinizin yorulmasını önleyecektir. Daha büyük bahçelerde, daha uzun sürecek e, şeylerde profesyonel budamacılar için geçerli veya e, kendinizin yorulmasını, kalın dallarınız e, çoksa veya e, daha büyük ağaçlarınız varsa profesyonel budama makaslarıyla e, budamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar çok güçlü aletler ve iş güvenliği gerektiren aletler. Aynı zamanda e, temas halinde çalışmayan özellikleri de var. Kısa devre yaptığı için e, vücuttan statik elektrikle veya vücut elektriğiyle çalışmıyor. Bir şekilde kendini korumaya alıyor. Bu şekilde aletler sizin de güvenliğinizi sağlar. Bunun dışında mutlaka ağacın gövdesi ya da dallar, aletler toprakla, bilimum çevre ile temasta olduğu için ellerinizin deforme olmaması için, şu an çekimler nedeniyle çok şeye dokunduğum için ellerim pütür pütür oldu. Mutlaka güvenliğiniz için de ellerinizin sağlığı için de eldiven kullanmalısınız. Biz şimdi çekimler için kullanmıyoruz ama mutlaka kendi güvenliğiniz ve sağlığınız için eldiven kullanmanızı öneririz. Bunun dışında testeremiz var. Fare dişli testere denilen bu testere sizin kalın dalları rahatlıkla kesebilmenizi sağlayacak yüksek teknoloji içeren aletler ve işinizi arazide rahatlıkla kalın dallarınızı kesecek şekilde kolaylaştıran aletler. Bu aletlerin de kesenleri çok önemli. Ucuzlar pek işe yaramıyor ama size elinize aldığınızda testeresi güç ve güven veren aletleri tavsiye ederim. Bunun dışında E, daha kalın dallar için e, makas özelliği sağlayan e, şeyler var. Bu şekilde kalın dalların kesimini sağlayan, güç e, harcamanızı azaltan e, budama makasları var. Kollu budama makasları. Onun dışında bir e, ileriki aşamada daha yüksek dallar için, amatörler için bu şekilde e, kesim sağlayan yüksek dal makası ipli, e, şu şekilde sapı da olan e, çok yüksek olmayan ağaçlar için, e, çok sayıda ağacı olmayanlar için bu şekilde e, dal makasları var. Onun dışında profesyoneller için yüksek dal makasları var. Ağzı ayarlanabilir dal makasıyla dört metreye kadar yükseklik sağlayarak e, budamanızı rahatlıkla yapabilirsiniz. E, sizi daha az yoracaktır ve profesyonelliğinizi e, sağlayacaktır.